Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. İsmim Volkan Üstün, evliyim ve iki çocuk babasıyım. Karabük'te ikamet etmekteyim. Elhamdülillah hafızlık nimetiyle şereflendim ve medresede İslami ilimler tahsil ettim. Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde on yıl kadar görevde bulundum. E daha sonra kendi isteğimle ayrılarak metafizik ve biyoenerji alanına yöneldim ve halihazırda bu alandaki çalışmalarımı sürdürmekteyim. Kıymetli kardeşlerim, sizlerin de hayatınızda anlamlandıramadığınız sorunlar, iç huzursuzlukları, ailevi problemler, ruhsal bunalımlarınız varsa Allah'ın izni ve inayetiyle birlikte çözüme ulaşabiliriz. Unutmayalım ki Rabbimiz Celle Celaluhu dermanı olmayan hiçbir dert indirmemiştir. Derdi de dermanı da verecek olan yalnızca Allah'tır. Kula düşen ise şifası için çabalamasıdır. Bu konularla ilgili destek almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Rabbim Celle Celaluhu cümlemize hayırlı kapılar açsın.